Önemli bir şey olsa Nana böyle gülümsemezdi. Şimdi beni böyle görüp mutsuz olmasın. Ben vazgeçtim. Gidebiliriz.
Tamam.
Nasıl merak ettik sizi çocuklar. O alçağın elleri kırılsın. Allah'ından bulsun inşallah. Ama biliyordum ben. Poyraz'ın bu işi çözer dedim hep. Ay çok şükür. Başınıza bir iş gelmeden kurtuldunuz.
Bu Atakan'ın böyle bir şey yapacağı belliydi.
Ustam olmasa kim bilir ne olacaktı ama.
Pelin de kurtulur inşallah Atakan'dan.
Söyledi. Tanrım. Sonunda söyledi. Kalbim yerinden çıkacak galiba. Nasıl tutacağım yerinde? Ona doğru uçup gitmek istiyorum sanki. Çok mu belli ediyorum duygularımı? Nana yapma. Kaybetme kontrolünü. Ama olmuyor ki. Kesin kıpkırmızı oldu yüzüm. Of.
Söylediğimden beri gözleri parlıyor. Ben de duysam keşke onun ağzından.
Kızım, yanakların yanıyor senin.
Ben mi?
Bir doktora gösterelim mi gelmişken hastaneye?
Nabzı da hızlı atıyor. Evet evet, bir doktora göstersek iyi olur.
Yok yok. İyiyim ben, kontrol ettiler.
İyi ol kızım. Aman iyi ol. Çok şükür Poyraz'ım seni kurtardı ya.
Onun için dünyayı yakarım anacığım.
Biliyorum. Artık formaliteden demiyor. Gerçek bu. İnsanın sevdiği dağ gibi yanındaysa onu kimse korkutamaz. Poyraz hep yanımdaydı Cennet anne. Hiç korkmadım.
Formaliteden mi söylüyor yoksa gerçek duyguları mı? Duyamadım ki ağzından. Yok, bu böyle olmayacak. Biz bir çay alalım. Gel hanım.
Pelin Hanım kendine geldi. Görebilirsiniz. Ama sadece iki kişi girsin lütfen.
Bir bakalım hadi.
İmzala! İndir silahını.
Poyraz?
Demek prensesi kurtarmaya geldin ha? Hata ettin.
Geçmiş olsun.
Poyraz?
Geçmiş olsun. Daha iyisin değil mi?
İyiyim.
Sen nasıl bir delilik yaptın bizim için? Neden tehlikeye attın kendini?
Asıl sen son anda yetiştin. Hem benim yüzümden size bir şey olmasına izin veremezdim.
Çok teşekkür ederiz. Cesur davrandın.
Ben yapmam gerekeni yaptım sadece.
Nanacığım, hemşire ellerindeki yaralara bakmak için seni çağırmıştı, bekliyordu. Hadi gidip gösterelim.
Gerek yok.
Var var. Git baksın hemşire. Mikrop falan kapmasın sonra. Hatta birlikte gidelim gel.
Poyraz sen kal, yorulma. Ben giderim. Büyük badire atlattınız. O kadarcık ilgilenelim değil mi? Hadi gel Nanacığım.
İyi misin? Ağrın var mı?
İyiyim. Sen iyiysen ben de iyiyim Poyraz. Sana bir şey olsaydı ben yaşayamazdım.
Söyleme öyle. Yaşayacağız. Hepimiz iyi olacağız. Daha güzel günlerimiz olacak. Ben bunu unutmayacağım Pelin. Yaptığın yürek ister. Sen gerçekten değişmişsin. Bu olaydan sonra daha iyi anladım. Serum azalmış. Hemşire haber vereyim.
Durumu nasıl Poyraz?
Daha iyi abi, toparlanıyor. Serum bitmişti de. Hemşire buralarda değil mi?
Burada burada gelir şimdi.
Sağ ol abi. Ya bir konuşamadık. Konuştuk da yarım kaldı. Bir baş başa kalabilsek. Konuşamadık yine. Aklımda fikrimde sadece sen. Yine yakınımdasın ama yakalamak ne mümkün. Mesajla da olsa sen bir şeyler söylesen keşke.
İyi misin Eltim?
Hı? Her şey yolunda. İyi. Evet. Konuşamadık.
Evet, sen?
Ben de seni çok, çok seviyorum yazsam. Ben de çok beklediğim bunu duymayı desem.
Nana, enişte geldi, gel kaçırmayalım.
Ben ne ben? Ben ne? Hadi yaz. Bilerek mi yazmıyorsun yoksa? Benim deli sever kaçmayı. Sabır parası az kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.